BEPAR Mühendislik Cumhuriyet Mahallesi Senem Sokak No altı Yakacık Kartal İstanbul'da hizmet veriyor. Firma bin dokuz yüz yetmiş beş yılında kurulmuş bir aile şirketidir. Belediyelerin Sular İdaresi'nin altyapı malzemelerini yapan firma hakkındaki detayları Huriye Erşan'dan dinledik.
BEPAR Mühendislik bin dokuz yüz yetmiş beşte kurulan bir firma, aile şirketi. Biz belediyelerin altyapı malzemelerin, sular idarelerinin, belediyelerin sular idarelerinin altyapı malzemelerini üretiyoruz. Suyla ilgili bir de e, patentli bir ürünümüz var. Bu su borcunu ödemeyen abonelerin sularını kesmek için bir aparat, kilit sistemi. Doğalgaz içinde, su içinde öyle bir patentli ürünümüz var.
Erşan, taklit ürünlerin piyasada rahatça satılmasını eleştirdi ve müşterilerini bu yönde duyarlı olmaya çağırdı.
Taklit ürünler çok fazla. Bunu biraz patent enstitüsünün de suçu var bence. Çünkü faydalı model diye bir şey çıkarttı. Hiç incelemesiz önüne gelene faydalı modeli veriyor. Tabii bu da bizi mağdur ediyor patentli ürün olduğu için. Baş edemiyoruz, yani mahkemeye veriyoruz, malları toplatıyoruz. Belediyeler de alıyorlar. Onlardan da şikayetçiyiz biraz. Belediyeler de bunu göz önüne almıyorlar patentli ürünü. Onlar da alıyorlar. Mücadele etmeye çalışıyoruz.
Firmanın hedefleri hakkında ise Sedat Erşan bilgi verdi.
Öncelikle tabii belediye e, sonuçta vatandaşa hizmet eden kurumlar bunlar. Vatandaşın hakkını korumak e, durumundalar. En uygun mal, e, en iyi malı en uygun fiyatla temin etmektir. Biz de bunun hedefindeyiz. Mallarımızı e, en uygun fiyatla, en kaliteli şekilde imal etmeye çalışıyoruz. otuz dört yıldır buna uğraşıyoruz.
Serkan Çallı yönetimindeki ekibimiz firma ortağı Serdar Erşan'dan da ürünleri hakkında bilgi aldı.
Firma ortaklarımızdan Serdar Erşan'la birlikteyiz. Serdar Bey, sizlerden de bu yaptığınız ürünlerin e, nelere yaradığını, ne işlere yaradığını, neler yaptığınızı öğrenmek istiyorum. Mesela şurada e, şunu görüyorum. Bu ne işe yarıyor?
Patentli ürünümüz budur. E, su borcunu ödemeyen abonelerin suyunu kesmek için kullandığımız bir üründür.
E, bu ürün nedir? Bu da benzer bir şey herhalde.
Bu e, bu da şey doğalgaz ve küresel vanaları kapatmak için, suda kullanılan küresel vanalar ve doğalgazı kapatmak için kullandığımız bir ürün. Normalde belediyenin toprak alttaki su tertibatıdır bu.
Hı hı.
Burada bir boru vardır. Buradan kelepçeli su alınır, ana muslukta bağlanır ve polietilen boruyla abone bağlanır. Tabii tabii tabii.
Binalara getirilir. Evet. O da koruyucusu herhalde.
Bu da e, kaldırımlarda gördüğümüz ufak kapaklar, aslında altında bu kadar büyük bir şey vardır. Bunlar da belediyelerin kullanmakta olduğu ürünler.
Anladım. Bunların tümü size ait.
Tabii tümü bizim T S L ürünlerimiz.